Selamun aleyküm değerli dostlar. Hoş geldiniz. Bu yayınımızda sizlere cimriliğin ve cömertliğin İslam'daki yeri ve önemini anlatacağım. Hadisler ve Kur'an ayetleri ışığında malın ve zekatın doğru kullanımıyla ilgili bilgilere ve İslam'ın bu konudaki öğretilerine değineceğiz. Hazırsanız başlayalım. Muhammed İbni Yusuf el-Kızvani anlatıyor. Tabilerden bir grup olarak Ebu Sinan'ı ziyaret etmek için bir araya gelmiştik. Bir süre onun yanında oturduktan sonra Ebu Sinan, "Kalkın, kardeşi vefat eden komşumuza gidip başsağlığı dileyelim" dedi. Hep birlikte oraya gittik. Gittiğimizde adamı ağlamaklı ve oldukça üzgün bulduk. Onu teselli etmeye çalıştık ama sakinleşmiyordu. Kendisine, "Herkesin ölümün yolundan geçtiğini bilmiyor musun?" diye sorduk. Adam, "Biliyorum ve kabul ediyorum. Ancak kardeşimin çektiği azap beni kahrediyor," dedi. Biz de, "Allah sana gaybı mı bildirdi? Kardeşinin azap çektiğini nasıl bilebilirsin?" diye sorduk. Bunun üzerine adam şunları anlattı. Kardeşimi defnettikten sonra insanlar ayrıldı. Ben ise sünnete uygun olarak mezarın başında bir süre bekledim. O sırada kabirden bir ah sesi duydum. Hemen ardından kardeşimin şu sözlerini işittim. Azap çekmem için beni yalnız bıraktılar. Ben namaz kılar, oruç tutardım. Bu sözleri duyunca gözyaşlarımı tutamadım ve kardeşlik şefkatiyle toprağı açtım. Lahdi kaldırdım. Bir de ne göreyim, kardeşimin cesedi ateşler içinde kalmıştı. Boynunda da ateşten bir halka vardı. Bu halkayı çıkarmak için elimi uzattım ama elim yandı ve geri çekmek zorunda kaldım. Bakın, elim böyle oldu dedi. Elini gösterdiğinde gerçekten de yanmış ve yaralanmış olduğunu gördük. Kendisine, kardeşinin günahı neydi diye sorduk. Adam, kardeşim namaz kılar, oruç tutar ama zekat vermezdi dedi. Biz de kardeşinin hali Allah'ın sözünü doğruluyor dedik ve şu ayeti okuduk. Allah'ın kendilerine verdiği malı cimrilik ederek zekat vermeyenler, bunun kendileri için hayırlı olduğunu sanmasınlar. Aksine, bu mal onlar için bir şerdir. Kıyamet gününde bu mal, boyunlarına çember olarak geçirilecektir. Oradan ayrıldıktan sonra Ebu Zer'in yanına gittik ve duyduğumuz bu garip olayı ona da anlattık.
İçimizden biri ona, birçok dinsiz ve inançsız ölüyor ama kabirdeki halleri gizli kalıyor. Neden zekat vermeyen bir Müslümanın hali böyle açıkça gösteriliyor, diye sordu. Ebu Zer, radıyallahu anh, şöyle cevap verdi. Dinsiz ve inançsızların kabirdeki halleri bellidir ve bunu ayrıca göstermeye gerek yoktur. Ancak Allah, din ve inancı olan fakat İslam'ın önemli bir farzı olan zekatı vermeyen bir Müslümanın kabrindeki halini göstermiştir. Böylece bunu gören ve duyan Müslümanlar ders alsın, ibret alsın ve mal sevgisiyle kendilerini kabir ve kıyametin acı azaplarına maruz bırakmasınlar. Bu uyarı, Allah'ın yaşayanlar için bir lütuf ve keremidir. Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyurulmuştur. Ey basiret sahipleri! Gördüklerinizden ibret alın. Rabbinizden size deliller gelmiştir. Kim gözünü açıp onları görürse kendi lehine, kim körlüğü seçerse kendi aleyhine davranmış olur. Malının zekatını vermeyen bir kimse fasıktır. Büyük günahlar işleyen fasıklar gibi bunun da şahitliği kabul edilmez ve çocuklarının kanuni veli olma hakkı düşer. Bil ki zekat vermek, İslam'ın beş şartından biridir. Bu sebeple kendisine farz olduğu halde zekat vermemek, İslam binasının bir sütununu eksik bırakmak ve bu binanın bir sarsıntıda yıkılmasına göz yummaktır. Kur'an-ı Kerim'de zekat vermek ısrarla emredilmiş, önemi vurgulanmış, verilmesi ve verilmemesinin iyi ve kötü sonuçları açıkça belirtilmiştir. Zekat vermenin iflah olan müminlerin bir vasfı olduğunu, onlar zekatı öderler, onların mallarında dilenen ve dilenmeyen muhtaçlar için belli bir hak vardır ayetleri bildirmektedir. Müminler zekat verirken, ahiret, sevap ve azabına inanmayan müşrikler zekat vermezler. Münafıklar ise gizli tuttukları inançsızlıklarını ifşa etmemek için zekat verirler. Ancak onlar, zekatı gönüllü ve istekli bir ibadet olarak değil, zorunlu ve angarya olarak görürler. Zekat vermeyenler hakkında ise şöyle buyurulmuştur. Altın ve gümüşü yığıp da onları Allah yolunda harcamayan kimseleri elem veren bir azapla müjdele. Kıyamet gününde bu mallar ateş haline getirilecek ve onlarla sahiplerinin alınları, yanları ve sırtları dağlanacak. Onların feryatlarına karşı kendilerine, bu kendiniz için yığdığınız malınızdır, yığdığınız malınızın tadını çıkarın denecektir. Allah Resulü aleyhissalatu vesselam şöyle buyurmuştur. Fakirlerden dolayı zenginlerin vay haline. Kıyamet gününde fakirler, zenginleri Allah'a şikayet ederek, bunlar, senin bizim için mallarına koyduğun zekatı bize vermediler ve bu surette bizi sıkıntıda bırakıp bize zulmettiler, derler.
Allah bu şikayetleri yerinde bulur ve şöyle buyurur. Büyüklüğüme yemin ederim ki, bugün sizleri rahmetime yakın tutacağım ve onları bundan uzaklaştıracağım. Hadislerde rivayet edildiğine göre Allah Resulü aleyhissalatu vesselam miraca giderken perişan ve çıplak bir toplulukla karşılaştı. Bu insanların yalnızca ön ve arkalarını kapatan yamalar gibi örtüleri vardı ve ateş içinde deve dikeni ve kızgın taşları yiyorlardı. Allah Resulü, "Ey Cebrail, bunlar kimlerdir?" diye sordu. Cebrail aleyhisselam, "Bunlar mallarının zekatını vermeyenlerdir. Allah onlara zulmetmemiştir. Onlar kendi nefislerine zulmetmişlerdir" dedi. Kur'an-ı Kerim'de de şöyle buyurulmuştur. Zekat vermeyen müşriklere veil olsun. Bunlar ahirete de iman etmezler. Bu ayeti kerimede zekat vermeyenler müşrik olarak adlandırılmıştır. Çünkü bu insanlar puta tapmasalar da mal sevgisini Allah sevgisi derecesine çıkarırlar ve hatta ondan daha üstün tutarlar. Oysa muvahhid olan müminler, iman edenler Allah'ı her şeyden daha çok severler. Ayetinde ifade edildiği gibi müminler Allah'ı her şeyden daha fazla sever ve hiçbir şeyin sevgisini onun sevgisinden üstün tutmazlar. Allah Teala şöyle buyurmuştur. Allah'ın fazl ve rahmetinden kendilerine verdiği malda cimrilik yapanlar, bunun kendileri için hayırlı olduğunu zannetmesinler. Aksine bu kendileri için şerdir. Cimrilik ettikleri şey, kıyamet gününde boyunlarına dolanacaktır. Allah Resulü bu ayeti açıklayarak şöyle buyurmuştur. Allah Resulü aleyhissalatu vesselam şöyle buyurmuştur. Zekatı verilmeyen mal, kıyamet gününde zehiri şiddetli olan kel bir yılan haline gelir ve bu yılan mal sahibinin boynuna dolanır. Yılan onu her ısırdığında, ben senin malınım, ben senin servetinim der. Allah Resulü aleyhissalatu vesselam yine şöyle buyurmuştur. Bir toplumda zina ve fuhuş yaygınlaşırsa, o toplumda daha önce görülmemiş hastalıklar ortaya çıkar. Ölçü ve tartıda hile yaygınlaşırsa, kıtlık ve geçim zorluğu baş gösterir. Zekat vermemek yaygınlaşırsa, kuraklık meydana gelir ve hayvanlar olmasa Allah bu toplum üzerine yağmur yağdırmaz. Allah ve Resulünün emirlerine sığınmazlarsa, o toplumun başına zalim ve zorba yöneticiler geçer ve merhametsiz düşmanlar onlara musallat olur. Allah'ın kitabıyla hükmedilmezse o toplum kendi içinde kavgaya tutuşur ve anarşi çoğalır.
Allah Resulü aleyhissalatu vesselam ayrıca şöyle buyurmuştur. Allah cimri kişiye buğz eder. Cimrilik ve kötü huy, mümin olan bir kimsede bir araya gelmezler. Allah yemin etmiştir ki, cimri olan kimseyi cennete sokmaz. Cimrilikten sakının. Çünkü cimrilik daha önce bir kavmi zekat vermekten men etmiş, akrabalık bağlarını koparmaya sevk etmiş ve onların birbirinin kanını dökmesine neden olmuştur. Allah, namertliği yaratınca ona cimriliği vermiştir. Cimrilik, farklı şekillerde tarif edilmiştir. Bir tanıma göre cimrilik, farz olan zekatı vermemektir. Bir diğer tanıma göre ise din kardeşinin zorunlu ihtiyaçlarını gidermemektir. Başka bir tanıma göre mal sevgisidir. Bir başka tarifte de elinde kalan malı Allah yolunda harcadığı maldan üstün tutmaktır. Allah Resulü aleyhissalatu vesselam bir gün bir hayvan kestirmiş ve etinin dağıtılmasını emretmişti. Eve döndüğünde etin ne yapıldığını sordu. Evdekiler, hepsi dağıtıldı, sadece şu parça kaldı, dediler. İnsanların en cömerti olan Allah Resulü, hayır, hepsi kalmış, sadece bu parça gitmiştir, dedi. Eğer cimrilik bir huy haline gelir ve ruha yerleşirse, insanı kendi şahsi ve ailevi ihtiyaçlarına karşı bile kapalı ve eli bağlı hale getirir. Şöyle denilmiştir, bazı kimseler gerçekte hayvan iken, akıllı, görgülü ve fikir sahibi kimseler suretinde görünürler. Bu kimseler, mallarına gelen her türlü musibeti bilirler, fakat dinlerine gelen musibetleri fark etmezler. Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyurulmuştur. Onlar dünya hayatının görünen yüzünü bilirler. Ahiretten ve ona ait şeylerden habersizdirler. Cimrilik, akıl ve din sahibi kimselere yakışmayan güçlü bir illettir. Bu illeti cömertliğe tercih eden kimse kesinlikle yanlış bir tercih yapmış ve aldanmıştır. Cimri olan kimseye yazıklar olsun. O, önce dinini, sonra da dünyasını parayla değiştirmiştir. Şöyle denilmiştir. Mal dostu sevindirmez ve muhtacın acısını gidermezse, sonunda mirasçıların eline geçer ve ölen sahibini pişmanlık azabına mahkum eder. Ayrıca cimri kimse av köpeğine benzetilmiştir. Av köpeği, kendisi açken avı avcıya götürmek için tutar. Cimri kimse de malı varisine biriktirir. Yine denilmiştir ki, cimri için şu kadar kötülük yeterlidir. Malının sıkıntısını kendisi çeker, rahatlığını varisine bırakır, acılığını kendisi tadar, lezzetini başkasına terk eder. Hikmetli bir sözde şöyle denilmiştir. Cimrinin malını ya bir mirasçı ya da bir bela, musibet veya afet alır.
İmam Ebu Hanife şöyle demiştir. Ben görüş olarak cimri bir kimseyi emin, güvenilir bir kişi saymam. Çünkü cimrilik, onu hakkından daha fazla almaya iter. Hakkından daha fazla alan veya alması muhtemel olan bir kimse güvenilirlik vasfını kaybeder. İblis şöyle demiştir. En çok güvendiğim kimse cimri olan abittir. En çok çekindiğim kimse ise cömert olan fasıktır. Çünkü abid cimri olduktan sonra ne kadar ibadet ederse etsin, Allah onu sevmez ve bu da beni rahatlatır. Fasıksa cömert olduğu takdirde Allah onun yaptığı bütün günahları cömertliği yüzünden affedebilir ve bu ihtimal beni huzursuz eder. Allah Resulü şöyle buyurmuştur. Allah cömert olan fasığı, cimri olan abidden daha çok sever. Şöyle denilmiştir. Cömert ol ve malının azalmasından korkma. Bil ki mal ve rızık taksimi ezelde yapılmıştır. Bu taksime göre mal gidici ise cimrilik onu tutmaz. O gelici ise cömertlik onun yolunu tıkamaz.